Yoksa duymadın mı? Konu kadın erkek ilişkileri olduğunda kafalar hep karışıktır. Özellikle de flört ettiğiniz bir kadının sizden gerçekten hoşlanıp hoşlanmadığını anlamak kolay olmayabilir. Utangaç mı davranıyor yoksa aslında sizinle ilgilenmiyor mu? Eğer kanalımızı ilk kez ziyaret ediyorsanız videoyu beğenin ve abone ol tuşuna basın. Şimdi arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. İşte bir kadının sizden hoşlanmadığını anlamanın ipuçları. Beden dili. Bir kadın eğer sizden hoşlanmıyorsa bunu beden diliyle açık bir şekilde anlatır. Sizinle konuşurken vücudunu sizden uzak tutmaya çalışacaktır. Örneğin aranıza sırt çantasını koyuyor veya sizinle karşılıklı konuşurken eline kitaplarını, cüzdanını alıp bunları bir kalkan gibi kullanıyorsa sizden hoşlanmadığı anlamına gelir. Göz teması. Bazen dalgınken veya yorgunken göz teması kurmamak normaldir. Ancak eğer bir kadın sizinle konuşurken her seferinde gözlerinize bakmaktan çekiniyorsa ve gözlerini kaçırdığında genellikle yere doğru bakıyorsa bu sizinle yakınlık kurmak istemediği anlamına gelir. Şakalar. Sizden hoşlanan bir kadın komik olmasa bile şakalarınıza güler. Sizden hoşlanmadığında ise bu durum tam tersidir. Onu güldürmek için çabalıyorsunuz ama o yaptığınız iyi şakalara bile sadece küçük bir tebessüm ile mi karşılık veriyor? Maalesef bu sizden pek de hoşlanmadığı anlamına geliyor demektir. Baş başa buluşmak. Sizden hoşlanmayan bir kadın sizinle baş başa buluşmak istemeyecektir. Çünkü bu buluşmalar tek başına kalacağınız özel ve samimi anlar yaratabilir ve o bunlardan kaçınmak isteyecektir. Baş başa buluşma ayarlamaya çalıştığınız her girişim eninde sonunda bir grup toplantısına dönüşüyorsa bilmelisiniz ki sizden hoşlanmıyordur. Sizinle ne zaman iletişime geçiyor? Sizin ilginizi anlayan ama sizden hoşlanmayan bir kadın iki şekilde hareket eder. Ya sizden uzaklaşır ya da bu ilginizden faydalanmak ister. Eğer hoşlandığınız kadın sizi sadece bir şeye ihtiyacı olduğunda arıyorsa üzgünüz ama sizi kullanıyor demektir. Kardeşim gibisin. Seni abim gibi görüyorum. Sanki kardeşim gibisin gibi benzer cümleler duyuyorsanız gönül rahatlığıyla oradan tüm umutlarınızı geride bırakarak uzaklaşabilirsiniz. Bunu söyleyen bir kadın sizi arkadaş olarak kabul etmiştir ve sizden hoşlanmıyor demektir. Telefon, internet iletişimi. Sizden hoşlanan bir kadın ona ulaşmaya çalıştığınız her durumda olumlu ve hızlı dönüşler yapar. Ancak tam tersi oluyorsa bu olumsuz bir anlama işaret eder. Eğer hoşlandığınız kadın aramalarınıza dönmüyor ya da mesajlarınıza kısa kısa cevaplar veriyorsa ya da daha kötüsü görmezden geliyorsa bu sizden hoşlanmadığı anlamına gelir. Çöp çatanlık. Hoşlandığınız kadın size kendi arkadaşlarından birini ayarlamaya çalışıyorsa ve bu konuda da gerçekten ciddiyse bu artık son noktadır. Maalesef bunun anlamı ondan vazgeçmeniz gerektiğidir. Sizden hoşlanan bir kadın böyle bir konuyu gündeme bile getirmez. Eğer aranızda bu tip bir konuşma geçmeye başladıysa sizden kesinlikle hoşlanmıyor demektir.
Bizim listemiz bu kadar. Eğer listeye eklemek istediğiniz başka ipuçları varsa yorumlarda bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Yoksa Duymadın mı videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.